Gel Lazona gel çözelim. Hadi gel bakalım. Lazona en güzel kadın testi çözmek ister misin? <laughs> Lazona. Sana en güzel kadın Efe. testi çözdüreyim mi? Kanka, influencer mı kadın mı? Ünlü mü yani? Bilmiyorum ki en güzel kadın diyor. Tamam. Çözecek mi? <laughs> Çözerim kanka, niye çözmeyelim? <laughs> ben yorum yapmayacağım ama. Sıkıntı yok, ben yaparım ya ben niye chat. Ama benim dediğim olacak. Tamam sen kimi diyorsun o. Chat'le beraber. Hı hı. Aç. Burada da bana test eden sana. ekran. sana. Şey ya biz yemek İnf yapalım ya. <gülüyor> <gülüyor> ya da başka bir şey yapalım. <laughs> <gülme> Allah seni kahretsin. <laughs> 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 Bedir hadi. Lazım hadi beraber seçin. Hangi yakışıklı daha erkek daha iyi. <gülme> tamam sonra en yakışıklı. Hayır oğlum ya. En güzel kadını Aynen. seçiyorsun da sonra. <gülme> oldu lan. Ha? En... yayındayız ha fundar. <gülme> <gülme> oğlum. Oldu <gülme> gördü. <gülme> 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 Yo onu ben sana sonra yazacağım. Şimdi git. Ben <gülme> <Ya>, git. Ya, <gülme> <gülme> <güyorum> ben yayınlar <gülme> ya, yayınlar koyacaksın. Şimdi git. Kovar gibi oldu. özür dilerim Vazgeç, seç en güzel kadın, hadi. Hı. Ama Sonra yorumlayacaksın işte Light e çünkü şu sebepten ha. dolayı. Onu yapmayalım işte. Niye? <laughs> Onu yapmayalım. <Su> Niye oğlum? <laughs> öyle şey mi oğlum? Olmazsa olmaz öyle. Yorumlayacaksın. Light e oğlum yanlış ise... anlaşılmaz, Sen gaysin zaten. <laughs> Değil mi? <laughs> evet, evet. Ona göre rahat rahat diyorum. Biz <laughs> bir şekilde yorumla ya normal bir şekilde işte de ki benim bakış açıma göre çenesinin yapısı beni çok etkiledi mesela. Burada bak normalde söyleyeyim. Normalde turuncu saçları acayip seviyorum. Ama sağdakinin nedense o turuncusu güzel turuncu değil anladın mı? Gülme amcık. <laughs> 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 o yüzden no. soldaki hanımefendi. Sen Ayça Ayşin Turan'ı seçiyorsun. ve aynen. Birkaç dizisinden kaynaklı. Onu da He. beğeniyorum. Hangi yani. dizisini <laughs> izliyorsun? Eee en son şeydeydi. Çağatay Ulusoy beraber bir tane dizide rol aldım. Neydi? Muhafız neydi lan? Aa, muhafız. Hakan Muhafız. Evet. Niye yorum yapmıyorsun? Yemek yorum da aynı zamanda. Sağdaki hanımefendi Instagram keşfetimde çok fazla denk geliyorum. O yüzden bir <laughs> şeyim var hani anladın ya, mı? Buna daha yakındım. Şey. <laughs> Arkadaşlar Lazona Instagram keşfeti sadece hanımefendiler ve yemek olan bir insan ve şu anda yemek yiyerek hanımefendi oluyor. daha <laughs> da her gerçekten çocuk böyle hayali anını yaşıyor yani. Evet. Hangisi daha güzelmiş yani? Sağdaki hanımefendi. Hanım Sadık hanımefendi. Evet, evet. Evet. Toprak sesiyle yapmazsan daha iyi olur. <laughs> Toprak sesi Evet Yorumla, ya. yorumla evet bekliyoruz. Olayım. Burcu Biricik Melisa Döngel. Burcu Biricik'i de küçükken full dizilerde takip ediyordum. Tamam. O yüzden onunla karşı böyle bir sempatim var. Anladın mı? Melisa Döngel'i tanımıyorum bile ama. <laughs> tamam. Yani Burcu Biricik'i <laughs> mi seçiyoruz? Evet Burcu Biricik'i seçiyoruz burada da. Biricik. Evet. Niye kilitlendi? Gizem <laughs> Edziz. <laughs> Türküsü Demirel. Türküsü Demirel. Neden? Yorum? Ee, yüz atları ve gözleri daha güzel. Artı olarak... Evet. Saçı da kendi rengi falan sanırım. güzel derler. İnşallah. Ay yeni doğan kabul olsun. Bugün doğan kabul olsun. evet. Tuana Yılmaz mı? İnnaci... Neyla? İnci ney lan? İnci uslu, uslu, uslu inci herhalde. Uslu. İnci uslu. Evet. Tuana arkadaşlar. Yılmaz Hanım efendim. Neden? Ee, daha soft bir makyaj yapmış. O yüzden kendisinin <laughs> yüz hatları daha önde olduğu için ee, daha şey gözüküyor. Tamam. Güzel gözüküyor. Okey. Soft yani. Evet evet. Aleyna Tilki mi? Sürüfi mi? Konuşsana yarabbim. Sürüfi ya. <laughs> Düşünüyorum ya düşünme sürem de olsun yani burada anladın mı? İkiyi seçiyorum. Neden Sürüfi? Şu an tanımadığım biri geldi mi orada? Aleyna Tilki'yi nedense hiç bir şey bulmuyorum ya. Niye? Dödüblümanla şarkısını dinliyordun sürekli. Evet. Sesi çok güzel bak. Ses olarak yorumlayacaksak Alenna Tilki'nin harbiden Ama sesi çok iyi. zaten oğlum güzellik sadece tamam. görüntüden ibaret bir şey değil ki. Güzellik olur. ilk başta sadece Sesli, görüntüden ibaret bir şey değil ki dostum. yani. de. Güzellik ilk başta yani ilk baktığın ya, zaman ses Sana göre yani, sülüfiye. Neden sülüfiye? Alenna Tilki'nin çünkü davranış şekli birazcık garip ya. Ne bileyim. Böyle <laughs> bir... Pazarı yapma. Sıkıcı bir tane alabiliyor. Seni bu gün linç etti. Yaren alacağımı CEMRES solmaz mı? <laughs> ne oluyor? <laughs> Kapı çalıyor. <laughs> Kapı çalıyor diyor. Niye heyecanlanıyor <laughs> oğlum? Ya <laughs> hadi git gel. Yok. Hadi gitme. Ekliyoruz biz. Kapı çalmıyor. Kapı çalmıyor. İlerlemeye başladıkça influencerlar da ink geliyor. Anladın mı? <laughs> <laughs> evet. Yarın alacağım Cemre Solvaz mı? Burada çete bakıyorum ben. Çete bakma kanka. Diyeceğim. Öyle bir şey yok. Kendi yorumun ya. Çetmet diyor. yok. Aşağıda görünüyor oğlum zaten çetin de. Evet çete Chet. bakma. Niye iki? Bir dakika ya. Çet bir dakika. Oğlum bak bu çocuğun fikrini değiştirmeyin. Harbiden kendi yorumunu yap. Ciddi kendi yorumunu yapıyorum ben Niye hiç kaynak. <gülüyor> Yemek yiyorum. <laughs> <gibi. gülüyor> <gülüyor> <gülüyor> Yemek yiyorum, yemeği hızlı bitirmeye çalışıyorum. Yüz tamam. atlarından kaynaklı. Yüz atlarından kaynaklı Yaren Alaca diyorsun. Hı hı. Tamam. Evet, evet. Ebrar Karabakan, Berfin Miş. Ebrar Karabakan, Eşref Rüya'da oynuyor ve çok itici bir rolde oynuyor. Evet. Yani, o yüzden acayip bir şeyim var ona. Tamam o, şu an açık ara bir oylamada hayvan gibi bir... Tamam, onlar e, demek ki eşref izliyorlar. Çok güzel efendi. Ama eşref rüyayı bu, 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 izlemiyorlar bu büyük ihtimal onlar. Bu sadece eşrefli olacak bir şey değil. Bu fark ne? Sağdaki terörist falan mı oğlum? Bir... Niye Bu kadar insan bir gider o yatar. <laughs> Ayıp <gülüyor> <olsun. İki sardımlar gülüyor> Ayıp lan. Ayıp lan şerefsizler. <laughs> tanıdık şey işte o. Eşref bir ya. şey. Yani sen kimi seçiyorsun? Sen Berfin Mişi mi seçiyorsun? Ben ikiyi söylerim. Evet. Tamam. Hadise mi İrem? <laughs> <laughs> İngiliz demeyi duydun mu? Nasıl sırıtıyor? Nasıl sırıtıyor? <laughs> <laughs> Şimdi Lazona'nın... bağlıyordum. <laughs> <laughs> evet Lazona. Kimi seçiyorsun bakalım? İrem Kızıltaç. Ben sarışın sevmiyorum arkadaşlar <gülüyor> hadiseyi. <gülüyor> Neden İrem Kızıltaç? Ne bileyim sarışın ben sevmiyorum ya. Tamam sarışın sevmiyorsun ama abi İrem Kızıltaç... Hadiseyi söylerdi de... Tamam sen İrem Kızıltaç'ı mı seçiyorsun? Sadece siyah <laughs> saçlı olduğu için mi? Evet. Başka bir sebebi yok yani. Başka hiçbir sebebi yok. <laughs> Laz harbi giymiş aslında. <gülüyor> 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 Serenay Sarıkaya mı, Demet Özdemir mi? O da bu da Eşref'te oynuyor değil mi Demet Özdemir'de? Demet Özdemir de Eşref'te oynuyor. Tamam Demet Özdemir mi, Serenay, Serenay Sarıkaya mı? Serenay Sarıkaya her türlü. Serenay Sarıkaya Hem sayışın, de sarışın, sarışın değil mi ya? Yo bak sarışın değil o fotoğrafta. Nasıl sarışın? <laughs> <laughs> Tutarlılık abidesi. Kanka ben saç sarışın olarak sarışından bahsediyorum bu arada. O Serenay Sarıkaya da sarışın Gizliği ya. olarak bahsediyoruz çünkü. Hayır ya, nasıl saç olarak? Kanka nasıl sarı bu? Kör müsünüz? Kanka bu şu anki saçın bu Ay, fotoğraftan şu dolayı çok an... belli olmuyordur da. O da normalde ben de sarışın. bak. Hayır ya. Ben Serenay'ı hiç sarı saçlı görmedim. Belki de sarı sevmemesine rağmen bu ikilide onu daha çok önde görmüştür olabilir. Onun seçimi tamam. Tamam. Hadi kumral diyelim. Ben sarı diye hatırlıyorum Serenay Sarıkayı'yı. Ben de Serenay Sarıkayı'yı görüyorsan benim gözüme sarı çıkar yani böyle bir canlanır. <gülüyor> <gülüyor> geç bunu amına koyayım. Geç şunu, geç şunu <laughs> kanka ya. <laughs> Çık şu <gülüyor> <steder>. <gülüyor> Çık <çıktım>. <gülüyor> <gülüyor> Geç şunu amına koyayım. <laughs> yemek yemek yapalım ya yemek izleyelim. <laughs> evet. Minetugay mı Miyafits mi? Minetugay. Minetugay. Tamam neden? Sana hep bu soruyu soracağım. Ge neden? <laughs> Geçmişten gelen demeyelim de böyle hani çok bir algı var ya Türkiye üzerinde. Minetugay işte Türkiye'nin en güzel kadınıdır falan diye. Ha. o benim için de işlemiş böyle içimden anladın mı? Tamam. Yani tamam. en güzel kadındır olarak şey oluyor evet. Tamam, o zaman Minetugay niye kaldı? Tuğba üstün mü? Petek Alemdar mı? Tuğba üstünü de çok fazla dizide gördüm ya. O yüzden çok güzel aşina aldı var. Hani kendimi onu daha yakın hissediyorum. Tuğba üstün diyorsun Bir arkadaşımmış gibi. Evet evet. Bak pet petal şey geldi. Petal ailesi. Bak petal. fan grubu bastı. Petal kim? PTFC. PTFC. <laughs> <laughs> <Aynen. gülüyor> Petek Alemdar şeyi yok mu ya? Onların TikTok'ta şeyleri, isimleri falan öyle. TikTok ben hiç indirmedim telefonuma. Bir kere indirdim sana video atmak için. Sinem Özgür Haricinde 06. Deniz Işın. Deniz Işın dizi oyuncusuydu değil mi? Sanki şey gibi ya. Bu yeni bir yarışma programı var ya orada dans eden kızlar vardı. Sanki o yarışmada gibi. Dizi oyuncusu diye hatırlıyorum Deniz ben Işın. Deniz Işın. Hatta şeyle... Ama şey değil hani. Bir platforma dizi şey çekiyorlardı herhalde. Benim ha. bildiğim. Vallahi bilmiyorum, hiç Hatta şeydi la arkadaşım, hoş geldin'in yanında bir tane adam vardı ya. Onunla beraber çekiyorlardı herhalde. Aa, bu abla şey şey... Youtube'da bir ara vardı, karşılıklı bir... E, Değil kişiyle mi? oturup flört şeyi yapıyorlardı Youtube'da. Evet şimdi evet. Şimdi anladım, şimdi anladım, tamam tamam. Ondan kaynaklı Deniz tamam. Işın Hanım efendim. Deniz Işın Hanım efendi. Şu ana kadar tanımadığın biri geldi mi? Melisa Aslı Pamuk He? ve Seray Öztek. Tanımadığı birisi geldi mi harbiden Tanımadığım mesela? Tanımadığı biri, ya çıkmadı yani. Melisa Aslı Pamuk'u da tanıyorum Hı, Hı, hatta Hı, çarpışmadan kaynaklı. Kuzey çarpışma. Tekin birlikte dizi çektiler çarpışma diye. Ha. Evet. Ondan kaynaklı Melisa Aslı Pamuk'a daha yakınım. Hani daha önceden göz ha, olduğu için. yani. için. Göz evet, onu seçiyorum. Için. Tamam. Sümrü Özden, Alina Boz. <laughs> Ali Nebozun da dizileri çok iyi. Kanka dizisi Bu falan şey değil. Dizisi... Hangisi daha güzel? Sana sor soruyor, <laughs> çok soruyoruz. Ali Nevo'sun. Çok güzel izlenerek kanka. Bu Of ya adamlar, ben <gülüyor> <gülüyor> Kimi seçiyorsun? Ali Naboz Hanım efendim. Tamam. Pınar Deniz mi? İrem Sak. İrem Sak da hangi dizideydi ya? Sak önceden şeyde oynamıyor muydu ya? Ee, çok güzel hareketler bunlar. Ben Ulan Çukur'daydı falan. Çukur'da. çukurda. <gülüyor> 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 güldür Güldür'de vardı <laughs> herhalde İremsak ben da. Güldür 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 pardon <laughs> ya. Aynen. Bir de Çukur'da da dizi oyunculuğu yaptı. Tamam. Orada daha Sanki, şey çok iyi yani konuşma, insanların İramsak. projelerini konuşma İramsak. hangisini seçiyorsun? <laughs> İrem Sark... <laughs> Nedenini söylüyorum ben önceden sen. <laughs> Kosika mı, Ertas'la mı? İkisini de tanımıyorum. Ertas'la'yı sadece Instagram'da aradığı sırada denk geliyorum. Tamam. Bazen seçiyorsun? önüme düşüyor yani. Göze aşinalığı olduğu için sağdakini söylüyorum ama yani ikisini de bilmiyorum hiç. Haydi bakalım. Yakın. Hayal Köseoğlu Yine soldaki daha arada sırada Instagram'a denk geliyor Makyaj videolarım Ha denk geliyor ha <laughs> denk geliyor Kimin? Yekpun'un mu? De. Aynen Onu mu seçiyorsun? Haha <laughs> Tamam Erzen Soylu mu? Fahriye Evcen mi? Alo. Alo. ben <laughs> sen gezekalı. <gülüyor> İnter <gülüyor> <gülüyor> i̇nternetim, <gülüyor> <amcuk>. <laughs> i̇nternetim gitti kanka. Siktir <laughs> lan amcık. Arro <laughs> internetim gitti. <laughs> Fahriye Evcan. Tamam. Fahriye'cin iki çocuğu mu vardı? Sanırım. Bir tane herhalde ya. İki Daha tane artık... değil bir tane olması lazım. Ha dur bunlar da başka Bitmiyor bir... Bitmiyor mu kanka? <laughs> <laughs> Nil Superpin Aktaş mı? İpek Yazıcı mı? İpek Yazıcı. Neden? Sarışın. Ee, sarışınlıkla alakası yok ya. Eşi şarkıcı. Ve acayip dinliyorum onun şarkılarını. Yani bu yüzden dolayı senin gözüne güzel geldi. Evet bu yüzden dolayı tamam. güzel değil. Arkadaş olmak istesem İpek Yazıcı olur yani. Arkadaş olmak isteme değil bu. Simay Barlas mı Pelin B mi? İkisini de tanımıyorum. Ama Tanımanın bir Simay önemi Simay yok. Bak, sana tanıyıp tanımadığını sormuyoruz bak. Simay, Simay Barlas. Alo. <laughs> heh. Alo. Lazonacığım. Dürüst <laughs> yorumlar yapmıyorsun. Bak müdahale ettirme ben. Hahahaha. <laughs> <bana bana. gülüyor> <laughs> müdahale bunu bak istemiyorum. <laughs> Simay Barlas mı seçiyoruz yani? Evet evet Simay Barlas. Ceren Savaş mı? Helinel Çavu mu? Kanka sikerim bak sessiz sessiz durma amına kodum çıkıyorum. Kanka ya. düşünme <laughs> sıram Niye olsun sen? ya. Ben Ama, anlamadım. Niye sikiyorsun ya? Gördüğüm gibi ben yorumu belirteceğim ya. Düşünme sıram oluyor. Bir bakıyorum. Tamam. Şu an tek fotoğraf üzerinden değerlendiriyoruz. İkisine de bakmam gerekiyor bir şey söylerken. Ceren Savaş. Neden Ceren Savaş? Göz renklerinden kaynaklı. <laughs> Elif Saraç, Maral Sinem Özdoğan. Elif Saraç. Neden? Sağdaki hanımefendi kimse çok sinirli bakmış. Korkutucu duruyor. <laughs> <diyor. gülüyor> şey gibi işte ezelde Mümtaz <laughs> amcanın kaşları <laughs> Onun gibi bakmış sinirli sinirli şöyle. <laughs> Elif Saraç bu kadar yani sadece sinirli bakıyor evet, diye mi kız? Evet kaynaklı aynen. Ya siktir git amına kodum. Bu da yorum yapmamak için götünler gibi bu ya. Okan ne zaman gelecek kanka? <laughs> Selcan Yavuz'dur. Okan yazı mı lan? Gelmiş herhalde. Bir baksana kapıya. Yoo <laughs> Yo, gelmemiş daha. Selen Yavuz. Serel Yerili. Serel Yerili. Serel yerili. Neden? Sarışın. Instagram'da karşıma çok denk geliyor ya. Bir yakın oyurum dümen mi? Az önce bir yorum dümen zaten. <laughs> Kaçamak cevaplar böyle. <laughs> Hande Erçel mi? Nida Güzel Kaan. Hande Erçel. Ceyda Döner. Oğlum benim bir gözüm çok bozuk bu fonttan bir sıkıntı var. Edren damla. Fontta sıkıntı, Edgen damla. Evet. aynen. Ne? kimi seçiyorsun? Edren damla. Kardeş sarışın seçiyorsun sen sar sadece? Hani sarışın beğenmiyordun. bu? Ha ha Hayır, ha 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 Kızıl çok demedim, seviyorum. Turuncu dedim bak. Turuncu ben, dedim. Turuncu saçları <laughs> çok seviyorum dedi. Sana sarışınlardan nefret ediyorum dedim. Kızıl sarışınları <gülüyor> seçiyor. <gülüyor> tamam yani sen Ceyda Döner'i seçmeyip Ecrin Damla'yı mı seçiyorsun? Evet. Tamam. Evet. Devrim mi? Elif Nuriyel mi? Devrim Özkan. Neden? Hızlı tercih oldu. Neden? Ee, bir hızlı yok değil. mi? cevap ver, hızlı cevap ver. Hadi, hadi düşünme. Daha sempatik. Hadi, hadi, hadi. Daha, Daha sempatik, sempatik. tamam. Ama evet. ama soru en güzel kadın. Ne soru kanka? Tamam sempatik Nisa duruyor işte. Nisa Güls mü, Doğa Aytar mı? Kanka niye bu kadar düşünüyorsun? Ölüm kalım sorusu sormuyoruz. <laughs> Nisa, kanka. Gül. <laughs> <düşünsene bana>. Nisa <laughs> Güls. <Kanka. gülüyor> Konuşarak düşünsene Nisa Güls. Neden Nisa Güls? Saç renginden kaynaklı. <laughs> Bunu saldıracaklar. saldıracaklar. Kanka en güzel ülkeler filan yokmuştur. Tamam şimdi seri. Bakayım. Bak seri seçiyorsun hızlı. Aynen 1-2-1-2 tamam. gibi gel. O zaman bana se sebep sonunu söylemeyin tamam, de ben direkt hızlı. seri seçeyim. Melisa tamam. tamam. kımık. Tamam. Geldi gibi seç. Tamam. Burcu biricik. Tamam. Devrim Özkan. <laughs> Yalan ya. Bu ilk de Dümen <laughs> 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 <"Dibende, meek> de ama yakalım da. Yasemin Kiyalın. Dümen de bu ilk Of of. Ee, İrem Kızıltaç. <laughs> Nisa Gülsü. Mini Tugay. <gülüyor> Serenay. <gülüyor> Tamamen dümen <doğru. gülüyor> Burcu Özberk. Burcu Özberk ne zaman seçtik mesela biz? Burcu Yok ki. Özberk seçmedik Hiç mi lan? Yo seçtik mi? Bilmiyorum, hatırlamıyorum ki ya. Ben de hatırlamıyorum. Elif Saraç. Siktir git Rahane bizim fikrimizi de alsana arkadaşlar. Biz chatle çözmek istemiyoruz ki. Chat <laughs> Lazoro testi ya. Lazoro testi bu ya. Evet. Deniz için. Hadi ben de mi piç ya. kanka. Bitti <laughs> benle var ya. Ben dimenim var ya. Ağzı düştü. bir, işte, bir yorumlara yapma <laughs> yapmayacağım. <gülüyor> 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 Kara kutu gibiyim ben. <laughs> İpek yazıcı. Hande Erçel ben bunun arasında en az yedi tanesini yalan söylediğini kendim hissediyorum. Bak, en az yedi tanesinin. Çok, Çok, <laughs> Çok büyük yalanlar var. Çok büyük yalanlar <laughs> başardı. Türküsü Demirhanlı. <Dömirel'den. gülüyor> <laughs> Simay Barlas. Hızlan. Burcu Özberk. <laughs> Mine Tugay. Lazona bunları nereden biliyor? Takip ediyor. Lazona'nın arkadaşlar beğendiklerine bakın zaten. Mesela İrem görüyorsun, görüyorsun, görüyorsun. İrem vardı. İrem'in profiline gidip bakın her postunu beğeniyordur. <laughs> <laughs> Sessiz kaldı. Herkese bakabilirsiniz. <gülüyor> <gülüyor> Kim? Kim? <gülüyor> arkadaşlar siz işinize bakın. <laughs> Devrim Özkan. İrem Kızıltaç. <laughs> <Evet>. Yasemin. <laughs> Deniz Işın. Az önce tanımıyorum ayağına yattın. Şu an Deniz Işın finalleri doğru geldi bak. Evet. Hamdi Erçel. Devrim Özkan. İrem Kızıltaç. <laughs> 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 Amcık sayın. Ne geliyor lan arkadan arkadan. Sağ da kendim efendi. Evet. evet. <Gülüyor Hande Erçel. <laughs> Soldaki yine mi <hanımefendi. gülüyor> Harbiden beğenmiş busun. Arkadaşlar biz yalan söylemiyoruz ya. Evet yalan yok. İrem Kızıltaç'ın 10 tane fotoğrafı varsa 20'sini likelamıştır bu bebe. Oy. <laughs> <laughs> <Uy. gülüyor> Takip ediyor evet. yazıyorlar ya bir de. <laughs> Takip et <ediyor>, yazıyorlar. <laughs> İrem Kızıltaş kim? Bilmiyorum. Ben Lazona Lazona'dan gördüm. Lazona sürekli beğeniyor. Herhalde Instagram'cı bir influencer. Ne Lazona? Sen anlat, sen tanıyorsun. Makyaj ürünleri pay paylaşan bir influencer. Ne? Yapıyor? Ben de Tam makyaj ürünlerine ilgi duyuyorum. Ne paylaşan bir daha söyler misin? Hatalarını düzelteyim ben senin. Makyaj ürünleri paylaşan bir influencer. O yüzden mi takip ediyorsun? Ben de makyaj ürünlerine ilgi duyuyorum arkadaşlar. Giyim. <laughs> Etrafta. <laughs> <laughs> kadar hadi gel ya sigara içeceğiz. Kuru da abin ya. Allah Allah. <laughs> ya ben aslında başka isimler gelecek diye heyecanlanmıştım. <laughs> o yüzden geldim odaya da. <laughs> bulamadım ya. En güzel Türk kadını var bak 256 <laughs> kişi diyor Lazana. Yok yok kanka yok kanka. Biz yemek memek yapalım şurada da rahat rahat.